Biz öldürüldük kardeş.
Yani bu katliam.
Dışarıdan yoğun çığlık seslerini duyuyorduk.
Seslerini duyuyoruz. Yardım edin, yardım edin ama yardım edemiyoruz.
İki günün sonunda donarak öldü yani.
5 yaşındaki çocuklarımızın önünde kafamıza silah dayarak bizi yere yatırdılar.
6 yaşındaki çocuğumla beraber, eşimle beraber sokağa atıldım.
Benim gelinim, benim torunum, gelinimin annesi enkaz altında ağlıyor.
İmar affı çıkaranlar, sahte müteahhitler, mühendisler. Sadece onlar mı suçlu? Hayır, onlara yetki veren, imza atanlar da suçlu.
Sabah belki derece 3 mü 5 mi bilmiyorum. Yağmurluydu, fırtına vardı.
Komşularım, dostlarım, o ev, etrafımızdaki evler, herkes öldü, herkes. Bağırarak öldüler.
Çocuğumuz düşür, koskoca evin altında kızıl un gibi ya. Ama kimse müdahale edemiyor.
Kireç döktüler kokmasın diye, çünkü şehir bile kokuyordu artık cesetlerden. Bir sürü insana yağmacı muamelesi yapıldı. Bir sürü insan dayak yedi.
Bir baktım eve baskın gelmiş, polis gelmiş Tem'den.
Yani depremzede ailelerin evlerinin kapılarının kırılması çok alçakça, çok adice.
Böyle devrimci çocuklar kendi şeyleriyle, çabalarıyla enkazların üstünden yaralı çıkarmaya, ceset çıkarmaya çalıştılar.
Türkiye'de ve yurt dışından bütün halklar gerçekten seferber oldu.
Halkın sağlıkçıları vardı.
Grup yorum getirmiş onları.
Yani halen çadırda kalan insanlar var, konteyner verilmeyen insanlar var.
Yani kiracıysan öl.
Çocuğum erken kalktığı için bakın nerede yatıyor, lütfen gelin.
Bu bizim binalarımızın enkazı.
Bizi her şeyle baş başa bırakmışlar ama medyada her şey normale döndü diye gösteriyorlar. Normale dönen hiçbir şey yok.
Geçen işte Kurtuluş Caddesi'ne gittim. Kurtuluş değil orası. Boş bir alan. Sümerlere gittim. Boş bir alan. Artık eskiden kalan hiçbir şey yok. Böyle olmaması lazım. Hatay yani bence Türkiye'nin en güzel yerlerinden biri.